Kıymetli kardeşlerim, Tevbe suresinin yirmi birinci ayetinden yirmi altıncı ayetine kadarki kısmı inşallah bugünkü dersimizde, sohbetimizde okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'den istifade edebilmeyi, bu hakikat ve hidayet kaynağı olan Kelamullah'tan istifade edip hayatını ona göre tanzim edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bir önceki dersimizde Rabbimiz şu ayetlerle sayfayı bitirmiş ve şöyle buyurmuştu. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ أَعْظَمُ دَرَجَةً عِنْدَ اللّٰهِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. O iman eden, malını, mülkünü, her şeyini Allah için terk edip hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla, nefisleriyle Allah için, Allah yolunda cihad edenler var ya, onların Allah katındaki dereceleri üstün derecelerin en üstünüdür. A'zamu dereceten indallah. Derecelerin en üstünüdür ve onlar muhakkak asıl kazanan kişiler olacaktır. Kurtuluşa erenler onlar olacaktır. İşte bu kişilerden Rabbimiz bahsediyor. Bu okuyacağımız derste yine aynı şekilde. Estaizu billah, bismillah. Yübeşşiruhum rabbuhum bi rahmetin minhu ve ridvanin ve cennetin lehum fiha na'imun muqim. İşte o Allah yolunda hicret eden, cihad eden, malını mülkünü Allah yolunda harcamaktan çekinmeyenler. İşte Allah onları, onların Rableri, o kişileri rahmetiyle müjdeler ve onlara rızasının, hoşnutluğunun olduğunu haber verir. Ve cennetin lehum fiha naimun mukim. Ve bitmek tükenmek bilmeyen, sürekli var olacak nimetlerin bulunduğu cennet de onlar içindir. Halidine fiha ebeda. Bu sayılan vasıfları haiz, bu özellikleri taşıyan kişiler ebediyen cennette kalacaklardır. İnna Allaha indehu ecrun azim. Muhakkak ki Allah'ın katındaki ecir çok büyüktür. Şimdi düşünelim, bir adam on gün Müslümanca yaşamış, on yıl yaşamış. En fazla hadi ne kadar yaşayabilir? yüz yıl yaşamış. yüz yıl yaptığı bütün mahsa baştan sona ibadet olsa, sevap olsa dahi Allah'ın cenneti karşısında hiçbir şey ifade etmez.
Yani bizim yaptığımız amellerle Allah'ın bize lütfettiği, karşılığında verdiği sevaplar ve cennet kesinlikle birbirlerine denk değildir. Bu nedendir? Bu Allah'ın rahmetinin, azametinin ve insanoğluna olan şefkatinin bir tezahürüdür. Allah'ın katındaki ecir çok büyüktür. Ondan dolayı Allah yaptığımız bir amele bizim ihlasımıza, samimiyetimize, yüreğimizdeki o Allah'a ait olan teslimiyete bağlı olarak bire on, bire yüz, bire yedi yüze kadar bu sevabı arttırabilmektedir Rabbimiz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu âbâekum ve ihvânekum evliyâ in istahabbul kufra alel iman. Ey iman edenler, şayet kendi öz sülbünden dünyaya geldiğiniz babalarınız veya kardeşleriniz küfrü imana tercih ediyorlarsa, imanı bırakıp da küfre muhabbet duyuyorlarsa onları asla dost edinmeyin. Bakın bu Allah'ın net açık koyduğu en temel insani ilişkilerin belirlendiği ayet-i kerimedir. Ayet-i kerimedir. Yani bu bizim kime nasıl davranacağımızı gösteren net bir ayettir. Bu ayeti, sadece bu ayeti biz hayatımıza tatbik etsek inanın ki bütün hayatımız düzelir. Yani bizim ticari ilişkilerimizde, ailevi ilişkilerimizde, hayattaki olup biten siyasal, ekonomik her ne varsa sosyolojik ilişkilerin tamamında Allah'ın bu temel kuralını ortaya koyarak ve Allah'ın rızası için Allah'ın sevdiklerini sevme temel prensibinden hareket edersek yanlış yapmayız. Niçin ondan yanasın? Çünkü o iyi bir insan. Nereden anladın onun iyi olduğunu? Çünkü o Allah'ın istediği gibi bir hayat yaşayan insan. Temel kural bu olması lazımdır. Yoksa e, benden olan, benim olan, benim oğlum işte mesela şimdi kavga ediyorlar. Ben hatırlıyorum çocukken. Kavga ediyorlar, kavga ederdik çocuğuz tabii. E, gelirdi kavga edenlerin anası babası, herkes kendi çocuğunu döverdi. Oğlum niye kavga ediyorsun, sen suçlu musun, sen suçsuz musun demezdi. Herkes kendi çocuğunu döverdi. Şimdi öyle bir zaman ki öğretmen çocuğa bir şey diyor, adam hiç öğretmene ya sen bu çocuğa ne yaptın, bu çocuk sana ne yaptı ki sen bu çocuğu dövdün, bunu bile sorma ihtiyacı duymadan sen nasıl olur benim çocuğumu döversin deyip adama, hocaya, öğretmene saldırıyor. Şimdi öyle bir zamanda yaşıyoruz ki herkes kendi çocuğunu, kendi akrabasını, kendi hanımını, mesela işte diyelim eltiler kendi aralarında kavgalılar.
Diyor benim hanım haklı. Niye haklı? E benim hanım da ondan haklı. Temel prensip bu. Benim hanımım olduğu için haklıdır o. Benim ona karşı olmam, onun karşısında durmam olmaz ki. Çünkü ben bir adam olarak eşini savunmam lazım. Bu cahiliye düşüncesidir. Bu cahiliyedeki şu söze aynen uymaktadır. Cahiliye toplumunda şöyle derlerdi. Senin kardeşin ister zalim olsun ister mazlum olsun fark etmez, ona destek çıkacaksın. Hatta bir gün Peygamber Aleyhisselam bu sözü söylüyor Medine'de. Aradan zaman geçmiş, insanlar hidayete gelmiş. Bu cahiliye sözü unutmamışlar elbet ama İslam'ın perspektifini anlamışlar, ruhlarını sindirmişler. Bu te, e, düşüncenin, prensibin yanlış olduğunu biliyorlar. Ve Allah Resulü buyuruyor ki bir Mescid-i Nebevi sohbetinde, kardeşinize zalim de olsa, mazlum da olsa destek çıkın. Tabi bu söz cahiliye sözü. Bunu söyleyen Peygamber Aleyhisselam olunca ashab böyle şaşırıyor. Ya Resulallah, biz bu sözü biliyoruz ama bu sözü siz söyleyince bu sözün başka bir anlamı olması lazım. Evet, ben de sırf sizin dikkatinizi çeksin diye bu sözü söyledim buyuruyor Allah Resulü. Bu ne demektir? Cahiliyedekinden farklı olarak zalimse kardeşin zulmüne engel olacaksın, mazlumsa ona destek olacaksın. Bu kadar. Sen hanımın yanlış yapabilir. Diyeceksin ki hanımına, hanım sen yanlışsın, hatalısın. Kusura bakma, sen benim eşimsin ama ben sana destek çıkamam. Ben zalimden yana olamam, kim olursa olsun. Ey kızım Fatıma, sen de bu suçu işlersen senin de elini keserim diyen peygamberi bir düsturu hayatımıza tatbik edebilmemiz lazım değerli kardeşlerim. Yoksa inanın ki günü kurtarırsınız, ya hanımla iyi geçineyim dersiniz ama o hanım bir gün başınızın etini yer. Bir gün sizin başınıza bela olur. Yani söz hanımdan açıldı da bu hanım değil mesele. Kardeşin veya iş şirket ortağın. Şirket ortağın biriyle tartışıyor. Sen diyorsun ki benim şirket ortağım daha haklıdır. Niye? Çünkü şirket ortağında senin menfaatin vardır. Hanımında, eşinde veya başkalarında, akraba olan insanlarda ilişkinin olması gibi, menfaatin olması gibi. Onun için değerli kardeşlerim, biz mümin olarak prensipli olacağız. İlkesel bir duruş sergileyeceğiz. Haklıdan yana olacağız. Haklının kim olduğuna bakmayacağız. Veya mazlumun kim olduğuna bakmayacağız. Hangi dinden olduğuna dahi bakmayacağız. Yani ashab-ı kiram döneminde buna benzer uygulamalar var. Mesela Kadı Şureyh meşhur bir adamdır, kadıdır. Ya uzun yıl, otuz küsür yıl kadılık yapmış e, Kadı Şureyh. Hazreti Ömer'i, Hazreti Ali ikisinin de döneminde kadılık yapıyor. Mahkemeye veren bir Yahudinin davasını gören ve ha, e, halifeyle bir Yahudi'yi aynı sanık masasında oturtan.
Hatta diyor ki buraya oturacaksın diyor. İnsanlar diyorlar yani bir Yahudi ile nasıl olur ki emiral müminin olan devletin başında olan Müslümanı sen eş tutarsın? Deyince o diyor ki hayır, şu an diyor benim gözümde ikisi de eşittir. Hangisinin suçlu hangisinin suçsuz olduğunu tespit ediyorum. Ben bunu Ömer diye, emiral müminin diye yükseğe oturursam o kişi zaten diyecek ben sıfır, bir sıfır yeni başladım zaten diyecek. Hazreti Ömer, o adaletin timsali olan Hazreti Ömer de diyor ya Kure, e, Şurayh, şayet sen bana bir imtiyaz geçecek olsaydın vallahi seni görevden alırdım diyor. İşte bu ilkesel duruşu değerli kardeşlerim müminler olarak, Müslümanlar olarak hayatımıza tatbik edebilmemiz lazım. Edersek hayatımız düzelir. İşlerimiz güzel olur, aile işlerimiz güzel olur, şu ülkede yaşanan sıkıntılar biter. İnanın ki şu ayeti kerime şu ülkemizde yaşanan Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Mısır'da, dünyanın neresinde olursa olsun şu ayeti binlerce kez tekrar tekrar duymuş insanların şu ayeti hayatlarına tatbik etmemesinin, edememesinin faturasıdır. Rabbimiz buyuruyor ki velev ki babanız bile olsa ondan daha kıymetli kim olabilir? Velev ki sizin kardeşleriniz bile olsa şayet onlar imana karşı imanı bırakıp da küfrü tercih ediyorlarsa onları dost edinmeyeceksiniz. Hatırlarsanız ilk işte savaşlar Bedir, Uhud, Hendek, Hendek savaşlarında karşı tarafta adamın babası var. Müslüman ama karşı tarafta kafir bir baba. Herkes diyorlar ki kendi aralarında oturup anlaşarak diyorlar ki biz herkes kendi akrabasını öldürsün. Herkes kendi kardeşini, kendi babasını, kendi amcasını öldürsün ki sonra şu ortaya çıkmasın. Sen zaten eskiden de ben, bizim kabileyi sevmezdin. Senin baban da benim babamı sevmezdi. Sen bu fırsat fırsat dedin, benim babamı kendi babanın davasını güderek öldürdün diye şeytan aranıza tohum sokmasın diye herkes kendi bizzat en yakın akrabasını öldürsün diyor. Müthiş bir şey. Yani iman böyle bir güce, kudrete ulaştığı zaman inanın ki dünya düzelir. Yani biz adamın babasını öldür, bir insanın kendi babasını öldürmek deyince bile ya nasıl olur insan kendi babasını öldürür mü? Kafirse kendi babasını öldürür. Kafirse kendi evladını reddi miras eder, seni evlat olarak kabul etmiyorum, reddediyorum diyebilmesi lazım. E ne yapalım ya, bu evladımız mecburen sırtını sıvazlayacağız. Ama o adam zalim, o adam İslam'a ihanet ediyor. Onun için hangi ırktan, hangi aşiretten, hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun zalim mi mazlum mu buna bakacaksınız. Mazlumsa bağrına basacaksın onu. Bir Yahudi bile olsa, ki bizim ecdadımız mazlum olduğu için Yahudilere bağırlarını açmıştı.
Ama zalimse asla ve kata. Tabii ki Yahudi ve Hristiyan ne kadar zalimse bizden uzaksa, bizim öz kendi evladımız da zalimse bizden uzak olsun. Kur'an-ı Kerim bununla ilgili birçok ayet-i kerimeyi bizlere haber veriyor. Mesela eşleri, yani kendisi peygamber olduğu halde eşleri kafir olan peygamberlerin örneklerini veriyor. Değil mi? Hazreti Nuh'u örnek veriyor. Hazreti Lut'u örnek veriyor. Yani aradaki o akrabalık bağı hiçbir şey ifade etmez diyor. Veya kendisi kafir olduğu halde işte Firavun gibi eşi mümin olandan bahsediyor. Ve cennet kadınlarının önde gelenleri olduğunu Allah Resulü bize haber veriyor. Ve Hazreti Nuh'un yine ağır imtihanı, evlatlarının, kafir olan evlatlarının hikayesini Rabbimiz bize anlatıyor. Leyse min ehlik diyor. O senin ailenden değildir. Şimdi bir baba olarak merhametle diyor ki Allah'ım diyor benim evladımı muhafaza et diyor. O benim ailemdendir deyince Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede diyor, hayır o senin ailenden değildir diyor. O zaman bir insanın ailesinden olması için ne olması lazım? Sülbünden gelmesi yeterli değil. Aynı inancı, aynı akideyi paylaşması lazım. E şimdi bizim kendi ailemize bakın, kendi çoluk çocuğumuza bakın. Allah Teala bizleri çoluğuna çocuğuna sahip çıkan ve gerçekten çocukları için hassasiyetle titreyen kullarından eylesin inşallah. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ Sizden o kafirleri velev ki akrabanız olsa dahi dost edinenler var ya, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ İşte onlar zalimlerin ta kendileridir. Kime zulmetmiş olurlar? Bu kişiler aslında kendilerine zulmetmiş olurlar. Çünkü kafire gönül kapılarını açan bir kişi Allah korusun imanını kaybeder. Kafire muhabbetle sarılan bir insan, kafiri müminleri bırakıp dost edinen bir insan iç dünyasındaki imanını erozyona uğratır ve kendi kendinin zalimi olur. Kul de ki ya Muhammed, in kana abaukum ve ebnaukum ve ihvanukum ve ezvacukum ve aşiretukum ve emvalun iqtiraftumuha ve ticaretun takhşawna kesadaha ve mesakinu tardawnaha ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emrih vallahu la yehdil kavmel fasikin. De ki şayet babalarınız, evlatlarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, akrabalarınız, sülaleniz, soyunuz, sopunuz, hemşehrileriniz, bunların hepsini aşiret içinde değerlendirebilirsiniz. Veya elde ettiğiniz, çok zor elde ettim, bunu kimseyle paylaşamam Dediğiniz, üstüne titrediğiniz mallarınız veya ticaretinizin kesada uğramasından korktuğunuz, ya ben bunu kolay kazanmadım, ya bu ticaretim kötüye giderse diye o üzerine titrediğiniz ticaretiniz veya evleriniz şayet Allah'tan ve Resulünden, yani Allah ve Resulünün belirlediği ilkelerden, prensiplerden daha sevimliyse size. Yani babanız, ananız, bunu hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Yani işte oğlum, işte kardeşim, işte neyse, baba nereye gidiyorsun? İşte bugün çok önemli bir gün bizim için. Nedir? İşte bugün şöyle olacak falan gelecek. Allah ve Resulünden daha sevimli bir şey varsa bilin ki o sevimli olan şey ister insan olsun, en yakın akrabalarınız, ister dünya malı olsun. Bu sizin başınıza bela olur, Rabbimiz öyle buyuruyor. Bu sayılan şeyler veya evleriniz, işte ne oldu? Ya işte işler çok kötü, onun için gelmiyorum sohbetlere. İşlerim bitmiyor. Mesela adama diyorsun ki ya niye sohbete gelmiyorsun? Niye derslere gelmiyorsun? Diyor ki işler çok yoğun. Bakın Kur'an öyle diyor. Kesada uğramasından, kötüye gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz veya o mallarınız, zorla ben kazandım bunu işte sohbete muhabbete kurban edemem diye üzerine titrediğiniz mallarınız ve insan ilişkiler olarak değer verdiğiniz o insanlar Allah ve Resulünden daha sevimliyse, başka ve cihadin fi sebilih, Allah yolunda cihad etmekten, nefsinize rağmen mücadele etmekten, Allah yolunda gayret etmekten, gerekirse malınızı, canınızı feda etmekten daha sevimliyse feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın belası, musibeti, sıkıntısı, kaosu, derdi, terörü, sizi huzursuz eden depresif halleri neyse bunun hepsi mümkündür. Allah'ın emri gelene kadar bekleyin o zaman. Dünyanın dengesi bozulmuşsa bilin ki siz Allah'ın koyduğu düzeni bozmuş ve dünyaya meyletmiş ve dünyanın kendi kuralları içerisinde ahireti tanzim etmeye başlamışsınız. O zaman bekleyin Allah'ın azabını. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasık bir kavme asla hidayet etmez. Laqad nasarakumullahu fi mevatina kesira. Muhakkak ki Allah nice savaştığınız vatanlarda, memleketlerde, topraklarda, coğrafyalarda size yardım etmişti. Ve yevme Huneynin. Fakat şu Huneyn zamanında, Huneyn savaşının olduğu gün, iz a'cebetkum kesratukum, sayınızın çokluğu size bir övünç, mutluluk vermişti.
Hüneyn Savaşı işte yaklaşık bir on iki bin kişilik bir orduyla işte savaşa gidilecek e, müşriklere karşı. iki bin tane de Mekke'den yeni Müslüman olmuş e, mühtedi insan var. İslam ordusu güçlenmiş. on iki bin, karşı tarafta zayıf. Dediler ki bizim bu kadar gücümüz var, bu kadar ordumuz var. Bakın bu aslında bütün insanlığın bir hayatını özetleyecek olaydır. Dünya tarihi boyunca yıkılan devletler hep kibirlerinden yıkılmıştır. Osmanlı'da mağlubiyetle biten savaşların çoğunda Osmanlı kendisini çok güçlü görmüştür. Ya biz hallederiz, gideriz, işte şöyle yaparız, böyle yaparız dediği zaman yıkılmıştır. Hatta ve hatta çok daha çarpıcı bir örnektir. Hazreti Ömer Halid bin Velid'i çağırıyor. Diyor ki Halid, seni diyor görevden azlettim. Halid bin Velid de Genelkurmay Başkanı. Allah Resulü'nün ifadesiyle Allah'ın kılıcı Seyfullah. Ve hem Peygamber Aleyhisselam döneminde hem de Hazreti Ebubekir'in ve Ömer'in döneminde girdiği hiçbir savaştan yenilmemiş. Hiçbir savaşta mağlup olmamış. Nerede Halid bin Velid varsa zafer kesin gibi bir düşünce ortaya çıkıyor. Ve Hazreti Ömer çağırıyor. Diyor ki Halid, seni diyor görevden aldım. Niçin görevden aldın? Görevden aldım. Şimdi bunu tabi Halid bin Velid özelinde de izah etmek mümkündür belki. Ama genel özet yorum daha kanaatimce doğru olacaktır. Çünkü biz ashabın gönül dünyasını bilemeyiz. Bir de bu kadar kıymetli bir ashabın. Diyor ki ya Halid, sen öyle bir siyasi dahisin ki senin olduğun orduda insanlar başımıza Halid var. Yeter, bizim yani başka bir şeye ihtiyacımız yok dercesine bir rehavete düşüyorlar. Allah'a samimiyetle, ihlasla, gönülden bağlanmıyorlar, dua etmiyorlar. Dua ordusunun eksik kaldığı bir orduyla bizim galip olmamız mümkün değildir. Onun için seni görevden alıyorum ki sensiz de galibiyetin Allah'ın yardımının olduğunu insanoğlu görsün diye. Ve hakikaten Halid bin Velid olmadığı dönemde ki Halid bin Velid daha sonra da hiç ordunun başına geçmiyor. Ve çok ilginç, Halid bin Velid en sonunda e, yatağında e, vefat ederken e, gözyaşları içerisinde vefat ediyor. Soruyorlar niçin sen böyle ağlıyorsun, ölümden mi korkuyorsun? Hayır diyor. Şu vücuduma bakın diyor, kılıç yarasının olmadığı hiçbir yer yoktur. Fakat ben diyor şehit olmak bana nasip olmadı da şurada kadınlar gibi ölüyorum. Halid'in bu haline acıyor ve ağlıyorum diyor.
Onun için Allah'ın gücüne ve kudretine güvenecek. Devlet de güvenecek, ordu da güvenecek, ona dayanacak. Cemaatler de, cemaat diyor ki ben güçlüyüm, ben her şeyi yaparım, her istediğimi yaparım. Benim şurada adamım var, şurada savcım var, şurada hakimim var, şurada benim yerleştirdiğim adam var derseniz Allah sizi sizden biriyle vurur. Mütevazı olacak. Kibir, enaniyet, benlik içerisinde olmayacak hiçbir cemaat. Hele sufi olduğunu söyleyen cemaat, ehli tarik olduğunu söyleyen, peygamberi bir hayat yaşadığını söyleyen bir cemaat nasıl kibirli olabilir? Nasıl koltukları kabarmış, başı dimdik bir şekilde insanlara caka satar, müminlere karşı kibirli davranabilir? Bu asla kabul edilebilir bir şey olmasa gerek. Onun için Rabbimiz buyuruyor ki yevme yevme Huneyn, Huneyn günü diyor, siz diyor, sizin çokluğunuz sizi mutlu etmişti. Siz çokluğunuza güvenmiştiniz de felem tuğni ankum şey'e. Fakat o çokluğunuz, sayıca yüksek olmanız bir şey ifade etmedi. Bir anlam, bir şey ifade etmedi. Yok. Bu savaşla alakalı işte on iki bin kişilik ordu giderken Arap Bedeviler dağın yamacında şöyle tam onları pusuya yatırıyor. İki taraflı bir anda e, ok e, saldırısına tabi oluyorlar ve bir anda ifade, Kur'an'ın ifadesiyle وَقَادَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ, öyle oldu ki yeryüzü size dar geldi. Dünya size dar geldi. بِمَا رَحُبَتْ, o yaşadığınız o sıkıntıdan dolayı. Bütün genişliğine rağmen dünyanın o sefasına, o sizin maddi imkanlarınıza, ordunuzun teçhizatının güçlülüğüne rağmen size yeryüzü dar geldi. ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Öyle ki sırtınızı döndünüz, tabiri caizse topukları yağlayıp geri kaçtınız. Hani on iki bin kişilik orduyla biz kafiri dize getirir diyordunuz. Fakat sonra aklınız başınıza geldi de ثُمَّ أَنْزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah Resulünün ve müminlerin kalplerine sekinet indirdi. O korku, o panik havası gitti. وَاَنْزَلَ cunuden ve yeryüzünün orduları yetmedi de Allah gökyüzünden melek orduları indirdi. Lem teravha, sizin görmediğiniz o melek ordularını. Ve azzebellezine keferu, ve onların elleriyle Allah kafirleri azaba düçar kıldı. Zalike cezaul kafirin. İşte budur Kafirlerin hak ettiği ceza, hak ettiği şey. Rabbim kendi benliğine, enaniyetine, kendi gücüne, maddi imkanlarına, zekasına, konuşmasına, fiziksel özelliklerine, ne bileyim başka, bizi kendimize böyle güvenmemizi sağlayacak, Allah'ın yardımına ihtiyacım yok dedirtecek neyse bizde olan şey, Allah bizi o şeyin şerrinden muhafaza eylesin. Allah dünyanın en güçlü adamı bile olsak, öyle görülsek, her zaman bir acziyet içerisinde olabilmeyi ve Allah'a sığınarak Allah'ın ol demesiyle her şeyin olabileceğinin farkına vararak Allah'a teslim olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Dünyanın en güçlü adamı olmasına rağmen bir e, Nemrut gibi e, başının beyninin içine giren bir sinekle, tabiri caizse artık ne kadar doğrudur bilemiyoruz, topal bir sinekle beynine yediği tokmak, tokmak üzere tokmakla ölüp giden o zavallı bedbaht kulların arasına da hiçbirimizi dahil eylemesin. Rabbimiz doğrudan ve hakikatten başka şeyi asla söylememiştir. Sadakallahul azimul Fatiha. Ma'as-salavat.